Abi şunu da biraz alsana bu yana. Şu soğan şeyi.
Görünmez zaten.
Hazır mıyız?
Önce
Evet hocam, buyurun.
Öncelikle iyi akşamlar. Bolu maçında söylemiştim. Yani bir puana şükretmiştik. Ama bugün kaybedilen 2 puan canımı çok yaktı. Hak etmediğimiz bir beraberlik bana göre. Oyun anlayışı olarak bence herkes, bütün oyuncular elinden gelen en iyisini vermeye çalıştılar. Verdiklerine de inanıyorum. Saha içerisindeki birlik beraberliği sağlamak çok kolay değildi. Hepinizin bilgisi de var bu konuda. Yani ilk defa bu hafta içerisinde bir teknik, taktik ve mental açısından bir çalışma yapabildik. Şu anda buraya kadardı. Ama bundan sonra hani biz asla hedefimizden vazgeçmiş değiliz. Bu ligde hep söylüyorum. Herkes herkesi yenebilir. En alttaki en üsttekini de yeniyor. Onun için hedefimizden şaşmış değiliz. Ama şunu söylemek istiyorum. Özellikle hakem atamalarında biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Yani canımız yanıyor, canımız acıyor artık. 4 dakika uzattıysan 95.5'ta falan gol yiyoruz ya. Diğer maçlara baktığımızda hepsine Süper Lig hakemi veriyorlar. Biraz daha ciddi, biraz daha dikkat. Bir hakem bir şehrin kaderiyle oynayamaz. Oynamaması gerekiyor.
Soru var mı? Buyurun abi.
Hocam, evet, Elazığspor belki de son haftaların en iyi futbolunu sergiledi bugün. Bu noktada eleştiriden çok elbette tebrik edilmesi lazım ortaya koyulan futboldan dolayı. Yalnız tabii sizin de bahsettiğiniz gibi biraz daha hedeften uzaklaştı gibi. En azından bundan sonraki süreçte playoff hedefiyle oynayacak gibi görünüyor. Yalnız bundan ziyade sizin geçtiğimiz hafta Trabzon maçından sonra yaptığınız açıklamalar, akabinde göreve devam etme noktasında yaptığınız açıklamalar biraz daha akıllarda soru işareti yarattı gibi. Bu noktada bu konuyu bir açıklık getirmenizi isteyeceğiz. Birincisi bu. İkincisi Trabzon maçından sonra bir revizyon yapılması bekleniyordu ki bunu da yaptınız zaten bu maçta. Orada yaptığınız açıklamalara binaen mi bu oldu? Şehre inanan, şehrin inandığı isimlerle devam edeceğim şeklinde bir açıklama söz konusuydu. Buna da bir açıklık getirmenizi istiyoruz.
Şimdi hepiniz burada tecrübelisiniz.
Evet.
Şimdi bir açıklama yaptığım zaman nettir. Eğer ben bıraktım veya istifa ediyorum, ettim dediğim zaman bunu yazabilirsiniz. Ama eğer ben karar aşamasındayım derken burada tabii ki başımızda olan insanlarla bir görüşme yapmak amacıyla bunu söyledim. Yani ben ertesi gün herkes tarafından istifa edildi. Yani özellikle sosyal medyalarda böyle şeylere ağzından çıkmadı. Sadece karar aşamasında olduğumu söyledim. Bu da dediğim gibi buradaki bizim başımızdaki insanlarla konuşup eğer memnun değilseler ona göre kararımı alacaktım. Ama şimdi farklı insanlar farklı şeyler yazmaya başladığı zaman problem orada başlıyor. Yani bazı insanlar beni sevebilir, bazıları sevmeyebilir. Ama gerçeğe de yazmak zorundalar. Keyifleri istediği gibi yazamazlar. Yazmamaları gerekiyor. Hepiniz bu işin içerisindesiniz. Ben de bu zamana kadar geldim ve hep söylüyorum. Ben bir şey söylediğim zaman nettir. İstifa ediyorum veya şey değil. İstifa ettim derim. Revizyona gelince hem çalışma içerisinde hem de evet bazı oyuncuların performansları son dönemlerde de iyi değildi. Oynatmadığımız oyunculara baktığımızda onları da bir görmemiz gerekiyor. Şimdi herkes, yani benim elimde 30-35 tane oyuncu yok arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz bu takımın ne halde olduğunu. Yani burada siz de yardımcı olacaksınız. O oynamış, öbürü bağırıyor çık, öbürü bağırıyor ki onu al oyna, öbürü bilmem ne diyor. Ya benim elimde oyuncu kalitesi bu. Bunlar yani. En iyisini vermeye çalışan oyuncularımız var. Biz de en iyi kadroyu çıkarmaya çalışıyoruz. Yani bu çocukların yaşadıkları kolay bir iş değil. Özellikle son dönemlerde. Şimdi bunu herkes kendi kendine sorgulamalı.
Başka soru var mı?
Hocam maddi sıkıntı devam ediyor mu? Futbolcuların alacakları falan.
Şu anda biliyorsunuz yani özellikle belediye tarafından, Sayın Vali tarafından bir şey var ama resmiyette herhangi bir görevleri olmadığı için çok fazla müdahale edemiyorlar şu anda.
Başka soru var mı?
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.